Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Arsenal Galatasaray maçının rövanşını yapacağız. Demiştim ben size videoyu attıktan sonra rövanş gelecek diye. Yine aynı seviyede oynayacağız. En iyi oyuncu seviyesinde yine aynı zorluk, biraz zor yine. İnşallah ama 1-0 bitmişti ilk maçımız. Bu maçta 2-0 2-1 alalım derim ben. Başarılar. İnşallah alırız. Süre 5 dakika. Bir önceki dakikada da öyleydi. Bu arada. Aha. Singo. Ay yapma ya. Olmaz. Oğlum bayağı iyi çalıyorsun. Ya ne yaptın Barış? Vur. Kaleci. Arkadaşlar. Şimdi kısa köşe vuruşu. Barış vur. Ay. O nasıl bir kafa vuruşudur? Ya. Aha oğlum çok iyi top çalıyoruz. Yani işte bunun gibi. Barış koş. Barış. Barış Alper girdi. Aa yapma. Sara. Oy son anda kaleci ya. Hayır. Deneyeyim mi? Denedim. Ryan'ın üzerine gitti. David Raya. Raya topu. Helal lan Galatasaray. En iyi oyuncu seviyesinde olmamıza rağmen bayağı iyi oynuyoruz. İlk maçta yendik. Ah Barış. Ya. Aa ben savunma işi yapmıştım. Aman dikkat. Hocam. Lan adam yatırdı. Uzaklaştır. Helal. Şak. Şak. Aa bacak girdi. Beşik. Hop. Barış'tan iyi pas Osimhen'e. Osi Baba Piro. Yaptın sen onu. Oy. Aa olmadı be. Yapma Osi. Osimhen.
There will be 1 minute added time.
Hadi.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.
Arkadaşlar ilk yarı 0-0. Ve ikinci yarıyı da hayırlısıyla kazanacağız. Hadi. Şimdi Saka. Harika pas Osimhen'e. Osi baba. Piro. Osimhen. Victor. Evet. İlk maç 1-0'dı. Toplam 2-0 oluyor.
For Galatasaray, after 58 minutes is number 45.
Yeniyoruz. Çok iyi. Osimhen şuraya denedi. Hocam. Yine mi gol? Oy! Toplam 3-0 oldu. Ama şu an 2-0.
The goal scorer for Galatasaray after 61 minutes is number 53.
Çok güzel, çok güzel sapladık. Ben aslında ilk maçlarda 6-4 yenilmiştim. Çekmeden önce, şimdi şansımı oynuyorum valla. Aha. Arkadaşlar. Oy, arabası yaktı bu arada. Osimhen direkt bir. Osimhen. Lan oğlum. Ayaksız. Bak adama bilerek en iyi oyuncu seviyesi açtım. Zor olsun diye. Ama adam ayaksız çıktı.
Substitutions taking place.
Oy. Heyecan mahcup atarsın. Lan sana. Ya kaptırmayın. Lan oha oğlum. O nasıl koşuş? Gol. <laughs> Ay. Neyse. Sıkıntı yok beyler.
The goal scorer for Arsenal.
Hala toplam 3-1. Yeniyoruz rövanş maçında da. Ara pasının şu güzelliği. Ah! Ne yaptın lan? Lan oğlum ya. Bak bir tane daha da atarlarsa ben yemin ederim delireceğim artık. Ya. Abdülkerim.
6 added minutes has been indicated.
Ha, tamam çok iyi. Hocam. Evet lan. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Bitirme lan. Sen daha atalım. Hocam bitirme ya. Neyse. Arkadaşlar. Rövanş maçını toplam 3-1 yendik. Hadi bay bay.